Şu televizyonu biriniz açar mısınız? Handan Hanım. Handan Hanım. Handan Hanım.
Mehmet Arif Bey, ne oldu? Neden bağırıyorsunuz? Ya tansiyonunuz falan mı çıktı? Bir bakalım hadi. Ha, ne oldu ki?
İstirham ediyorum. Lütfen şu zımbırtıyı açar mısınız?
Aa, Betül, tansiyon aleti hemen. Mehmet Arif Bey, şimdi televizyonu falan bırakın. Şöyle yapalım, isterseniz bir çıkıp çay içelim bahçede ha?
Eğer sinirlenmemi istemiyorsanız lütfen şu mereti açın.
Yemin töreni sonrası çarşı iznine çıkan askerleri hedef alan patlamada 12 asker şehit oldu. 6'sı ağır olmak üzere 14 asker de yaralandı. Sayın seyirciler, şehit askerlerin isimleri ve memleketleri şöyle: Tuncay Özaslan Kırşehir, Sinan Demircan Elazığ, Bahri Çetintaş Manisa, Yakup Cem Avşar Adana, Ali Kamber Sinop, Arda Tezcan Bursa, Yiğit Suvermez Bolu, Atahan Başar Erzurum, Mehmet Taner Batman, Erkan Deliorman Kırklareli, Şemsettin Çal Kars ve Yusuf Bahar Aydın. Şehit askerler İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda bugün düzenlenecek törenin ardından memleketlerine uğurlanacak.
16'ya 9. Aa, hemen hapları getirelim. Sağ ol. Tansiyonunuz yükselmiş ama ben size söyledim. Paşam.
Şimdi 12 tabut bayrakla kaplanıyor Handan Hanım. İçlerinde 20 yaşında 12 çocuk var. Daha çoğunun annesi odasındaki oyuncakları atmamış. Çoğu da çocukla genç arasında sakalı bitmemiş 12 fidan. Şimdi 12 tabut bayrakla kaplanıyor Handan Hanım. 12 vilayetin 12 karargahından 12 jip çıkıyor bugün. 12 asker içi kan ağlayarak 12 sıvasız yoksul evin kapısını çalacak. 12 ana, 12 baba açacak kapıyı, daha o anda anlayacaklar Handan Hanım. Kalpleri gümbür gümbür atacak, dizlerinin bağı çözülecek. 12 ana, 12 baba, 12 sevgili, kardeş, arkadaş, akraba. Birer kurşun da onlar yiyecekler. Bugün memleketin 12 yöresine 12 mezar çukuru kazılacak Handan Hanım. 12 toprak parçasına 12 çocuğumuzu vereceğiz. Ama bilin ki o mezarların her birine gömülecek Türkiye olacak. Onlarla birlikte <laughs> vicdan sahibi olan, kalbinde Allah'a, vatana yer olan herkes bir kere daha ölecek. Bugün 12 can, 12 çocuk. Tansiyonun canı cehenneme Handan Hanım. Böyle günlerde, ben böyle günlerde yaşıyor olmaktan utanıyorum. <laughs>
Sıkı tutun lan.
Tamam lan, sen iyi bağla.
Hadi sen de bağla şunu artık.
Serdar abim.
Emir ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada?
Şehitler için.
Ne şehidi?
Serdar abi duymadın mı? Bomba patlattılar ya, 12 asker şehit oldu.
Serdar abi sen artık asker değil misin? Askerlikten ayrıldın mı?
Hoş geldin oğlum. Kahvaltı hazır.
Baba. Benim gitmem lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.